Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz muhteşem içli köfteleri yapacağız. Tarifimi denediğiniz zaman siz de farkını göreceksiniz. Diğer yapılan içli köftelerden gerçekten daha lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. Tenceremizin içerisine beş yüz gram orta yağlı kıymamızı aldık. Kıyma suyunu bırakıp çekene kadar bu şekilde kavuracağız. Görmüş olduğunuz gibi kıymamız suyunu çekti. Hemen üzerine iki adet ince doğramış olduğum kuru soğanımı ilave ediyorum. Soğanlar da hafif yumuşayacak arkadaşlar. Ondan sonra yağ ilavesi yapıyorum. iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Hemen arkasından baharatlarımı ve bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını ekliyorum. Bu şekilde baharatlar ve salçamız iyice karışana kadar ocakta pişirdim. Hemen arkasından arkadaşlar yarım çay bardağı kadar ince kıyılmış cevizimi ve yarım demet maydanozumu ilave ediyorum. Malzeme listesini zaten açıklama kısmına ekledim. Oradan size yardımcı olacaktır. Ocağımın altını kapattım. Hemen iç harcımı farklı bir tabağın içerisine alarak soğumaya bırakıyorum. Köftelerimiz kızartma olacağı için iç harcına fazla yağ kullanmadım. Şöyle göstereyim. İç harcımızın son hali bu. Soğumaya bırakıyoruz. Diğer tarafta da köftemizin hamurunu hazırlayalım. Büyükçe bir su bardağı köftelik bulgurumu karıştırma kabının içerisine aldım. Üzerine iki su bardağına yakın sıcak su ekliyorum. Kısa süre karıştırdıktan sonra üzerini örterek bulgurun şişmesini bekliyoruz. Yaklaşık on on beş dakika sonra gördüğünüz gibi bulgurumuz iyice suyunu çekti. Hemen iyice karıştırıyorum ve daha rahat yoğurabilmek için farklı büyükçe bir kabın içerisine alıyorum. Şimdi bulgurumuzun üzerine diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı un ekliyorum. Hemen arkasından baharatlarımı da ilave ediyorum ve şöylece bir karıştırıyorum. Şimdi de bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben yumurta kullanmıyorum arkadaşlar. Dilerseniz siz eğer köftenizin tutmayacağını düşünüyorsanız bir tane ekleyebilirsiniz. Ara sıra gördüğünüz gibi hamuruma su serpiştiriyorum. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum.
Buradaki en önemli işlemlerden bir tanesi yoğurma aşaması arkadaşlar. Hamurunuzun macun kıvamına gelene kadar yoğrulması gerekiyor. Hamurumu toparladıktan sonra elimi hemen bir miktar su ile ıslattım. Hamurumdan bir parça koparıyorum. İşaret parmağımla orta kısmına sürekli döndürerek bastırıyorum ve içinde şöyle görmüş olduğunuz gibi bir boşluk oluşuyor. O boşluğu da iç harcımızla dolduruyoruz. Köftelerinizi ince açmaya gayret gösterin arkadaşlar. Ve elimi ıslatarak uç kısmını videoda görmüş olduğunuz gibi sürekli döndürerek sivriltiyorum. Fazla olan kısmını da tabii ki koparıp alabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi içli köftem hazır. Eğer bu şekilde yapamıyorsanız bir salatalık yardımı ile de iç kısmını oyabilirsiniz arkadaşlar. Fincanla da yapılabilir ya da bir strecin üzerine düz bir şekilde açıp iç harcını ortasına koyarak da kapatabilirsiniz. Şöyle sizler için birkaç adet gösteriyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmamak adına videomu fazla uzun tutmuyorum. Ben köftelerimi biraz küçük yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor gerçekten. Ama siz daha büyük de yapabilirsiniz tabii ki. Vermiş olduğum bu ölçülerden yaklaşık otuz altı tane içli köftemiz çıktı arkadaşlar. Tabii ki bu verdiğim sayı benim yaptığım büyüklüğe göre. Siz daha büyük yapacaksanız daha az çıkacaktır. İçli köftelerimin hepsini şekillendirdim gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde hazırlayıp buzluğuma atıyorum arkadaşlar. Orada misafirim geldiği zaman hemen sıcak sıcak kızartıp servis ediyorum. Bu tabağı böylece buzluğa koyuyoruz. Bunlar iyice donduktan sonra poşetleme yapıyoruz. Bu bilgiyi de sizler için vereyim. Kanalımda farklı yörelere ait içli köftelerin tarifleri de var arkadaşlar. Onları da açıklama kısmını ekliyorum. Oradan size yardımcı olacaktır. Farklı tariflerde denemek isteyenler izleyip yapabilirler. Şimdi köftelerimizi kızartmaya geçelim. Kızdırdığım yağın içerisine köftelerimi bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi içli köftelerimin hiçbirinde ne çatlama oldu ne dağılma oldu. Verdiğim tariflere uyarsanız sizlerin de böyle lezzetli ve güzel içli köfteleriniz olacaktır. Hemen kızaran köftelerimi ayrı bir tabağın içerisine alıyorum. Tekrardan kızartmalara devam ediyorum. Sizler de videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız.
Bakın şöyle kızarttığım köftelerin son halinde sizler için göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Videom hakkında sormak istediğiniz sorunuz varsa ya da bir öneriniz varsa bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Müsait oldukça sizlerin yorumlarını cevaplamaya çalışıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.